Aileniz sizi evden kovdu. Bizim yanımızda kalmak istiyorsanız bizim gibi hırkız olacağınız.
Başka yapacak bir şeyimiz yok. Biz de hırsız ailesine dahil olacağız.
Peki bizim ne yapmamız gerekiyor?
Şuradan bisikletli bir çocuk geçti, gördünüz mü?
Evet evet gördük.
Şimdi gidin onun bisikletini çalın. Bakalım yapabilecek misiniz?
Tamam tamam yaparız yaparız.
Artık siz de hırsız ailesinden olduğunuza göre şu kıyafetlerinizi bir değiştirelim.
Hı, hı, ne oluyor ne oluyor ne oluyor, ne yapıyorsunuz, ne oluyor? Değişim efekti falan bir şey koyarsın Hakan.
İşte oldu. Hadi in bakalım görelim sizi.
Tamam tamam efekan. Hadi kanka hadi yapalım şu işi. Bisikletli çocuk orada.
Biz eve geçiyoruz. Bisikleti çalıp getirin. Sonra sizinle daha büyük işler yapacağız.
Alperen hadi kanka başlayalım. Kendimizi onlara kanıtlayalım, hadi yürü.
Babam bana yeni bir bisiklet aldı. Artık yepyeni bir bisikletim var.
Alperen koş koş, hadi başlıyoruz, koş koş. Hop koçum, ver bakalım bisikleti.
Ee, oh, ne oluyor? Bir şey oldu yok. Bisikletini çalıyoruz. Atla kanka atla gidelim. Bırakın bisikletimi bırakın. Babam bana o bisikleti yeni aldı bırakın. Efekan geliyor geliyor yakalayacak lan bizi. Bas hadi bas bas.
Efekan ve Alperen evden kovulmuştu. Hırsız ailesi de onları evlat edindi. Bakalım hırsız ailesiyle beraber neler yapacaklar hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Vay vay vay, işte geldi bizim çocuklar. Gelin gelin, garaja sokun.
Girin bakalım içeriye, girin girin. Bu garajda gördüğünüz her şeyi biz çaldık, her şeyi.
Vay be şuraya bak kaç tane araba var şuraya bak.
Gelin şimdi hadi içeriye. Gelin gelin, sana göstereceğim gelin. Bunlar daha bir şey değil. Sizinle beraber öyle bir şey yapacağız ki.
Çok zengin olacağız çok. Hadi in oturun.
Hı, bu masanın ortasındaki harita da ne?
Soyacağımız bankanın krokisi.
Ee ne zaman soyuyoruz?
Daha değil, daha kendinizi kanıtlamadınız.
Çocuğun bisikletini çaldık işte yapabiliyoruz.
Onlar ufak şeyler koçum. Kendinizi kanıtladıktan sonra bu işi yapacağız.
Kendimizi kanıtlamamızı istiyorsunuz. Bekleyin o zaman Alperen, kalk gidiyoruz.
Efekan hazır mısın? Araba yüklü tır geliyor.
Hazırım hazırım, ben yerimdeyim.
Ve o da ne? Biri kaza yapmış. Ulan çok kötü kaza yapmış. Dur ya şuna yardım edeyim. Hemşerim hemşerim iyi misin iyi misin? Vay çok kötü kaza yapmış. Dur bu çok kötü gözüküyor.
İşte tuzağa düştü. Şimdi tırı çalma vakti.
Bekle bekle ambulans arayacağım bekle. He? Ne oluyor lan? Hop nereye gidiyorsun? Benim tırım o, nereye gidiyorsun?
İşte Alperen başardı. Şimdi buradan kaçma vakti. Hemen buradan kaçmalıyız. Hemen şunu kapatalım. Tamam gidiyorum Alperen, ben hazırım.
Bırak lan tırımı bırak lan tırımı. Hemşerim sen yaralı değil miydin? Nereye gidiyorsun? Dur dur. Ulan bana tuzak kurmuş bunlar. Tuzak kurmuşlar bana. Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım? Çaldılar her şeyimi. Bunlar çok profesyonel bir hırsız. Çok.
Hı? Hüseyin gelene bak.
Fatma, efekan değil mi lan o?
Biz geldik biz geldik. Şu arabayı hemen içeri park edip geliyorum.
Araba öyle çalınmaz, işte böyle çalınır.
Tek seferde bir tır ve beş tane de Araba.
Şimdi kendimizi kanıtladık mı size?
Evet, sizinle gurur duyuyorum.
Hadi in gelin şu planı yapalım.
Tamam o zaman siz içeriye geçin. Biz tırı park edip geliyoruz. Atla efekan hadi şu arka tarafı tırı park edelim gel gel.
Dur canım arkadaşım, abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
İşte Efekan'la Alperen hırsız ailesinin içlerine girmeyi başardı. Planımız tıkır tıkır sürüyor.
Artık büyük soyguna hazırsınız çocuklar.
Hadi şu bankayı soyalım.
Sonra da sizi bir hapse tıkalım da kendinize gelin.
He? Ne dedin Alperen?
Bir şey demedim ya. Çok zengin olacağız dedim çok.
Arkadaşlar o zaman biz başlıyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Hadi gidiyoruz. Daha çok işimiz var. Maskelerinizi almayı unutmayın. İşte başlıyoruz. İşte beklediğimiz banka arabası da geldi. Birazdan soyguna başlayacağız.
Şu paraları sağ salim teslim edelim de şu işten bir kurtulalım ya.
İsmail, Hüseyin, Cabbar, araba geldi. Paraları getirmeye başlayın da yükleyelim hadi.
Banka arabası geldi. Hadi hadi şu paraları yükleyelim hadi.
İşte banka arabası geldi.
Herkes planı hatırlıyor değil mi?
Birazdan o paraların hepsi bizim olacak hepsi.
Hadi hadi getirin şu paraları yüklemeye başlayalım. Hadi ya hadi. Şu para taşımayı hiç sevmiyorum ya. Çok korkuyorum soygun olacak diye.
Geldik ya geldik. Sıkıyorsa ten sen taşı. yüz milyon dolar var bunlarda. Allah Allah ya. Neyse atalım şuraya. Sanki kolay anasını satayım taşıması ya. Vallahi attım paraları. Getirin size getirin. Hadi hızlı olun biraz hızlı olun.
Getirin hadi getirin, atın onları da, atın onları da hadi hızlı olun biraz, hızlı olun, sizin bekleyecek bu kadar polis ya, hadi Allah Allah hızlı ol, sen de at onları, tamam sen de at hadi, tamam bu kadar değil mi, hadi biz kaçtık.
Aha tamam işte paraları yüklediler. Birazdan soyguna başlıyoruz.
Banka arabası hazır, hadi çıkabiliriz.
Sağ salim şu paraları teslim edelim, başka bir şey istemiyorum ya, istemiyorum, neyse bineyim şu arabaya hemen, işte gidiyoruz hadi.
Alperen hadi maskeleri tak, başlıyoruz, motora geçiyoruz biz.
Geçin hadi aslanlarım geçin, başlıyoruz.
Kanka ben çok heyecanlıyım ya, ben çok heyecanlıyım, ne yapacağız biz?
Hadi in çocuklar, size güveniyoruz. Atlayın motora, başlıyoruz hadi in.
Yola çıkıyorum. Yavaş bir şekilde ilerleyeceğiz. Bir sorun çıkmayacak. Merak etmeyin. Gelin hadi gidiyoruz.
İşte konvoy yola çıktı, başlıyoruz. Gidiyoruz biz de peşlerine.
Çok fazla dikkat çekmeden uzaktan takip edin çocuklar.
Yolu biraz uzatacağız. İleride kazı çalışması varmış. Buradan gideceğiz o yüzden gelin.
Efekan, Efekan çok diplerine girme oğlum. Fark edecekler bizi, çok diplerine girme.
Haklısın haklısın. Hırsız ailesini çökertmek için onları suçüstü yakalamamız lazım.
Bu Efekan ve Alperen'le daha ne işler yapacağız, ne işler yapacağız. Çok yetenekliler ya, çok yetenekliler. Efekan, Alperen, bundan sonrası sizde. Biz ayrılıyoruz. Hadi in aslanlarım, göreyim sizi, göreyim.
İşte başlıyoruz. Birazdan çöp kamyonu gelir.
kırk beş kırk merkez. Şu anlık hiçbir sorun yok. Banka aracıyla ilerliyoruz.
Süleyman gel gel şuradaki çöpleri alalım.
Ee, ne oluyor lan, ne oluyor? Çeksene kardeşim arabanı, çeksene.
Hop tamam, bunlardan kurtulduk. Biz diğerlerinin peşindeyiz.
Abicim bir dur ya, vallahi Allah, çöpleri alacağız. Ne diyorsun abicim, pislik içinde mi kalsın ya şehir, Allah Allah.
Çeksene arkadaşım aracını, çeksene. Banka arabasını takip ediyoruz biz.
Ya polis abi iki dakika beklesen öleceğim mi? Allah Allah, şimdiye kadar almıştık bile çöpü ya, Allah Allah. Gel tut şunu, tut tut. Alt tarafı bir çöp atacağız ya. Sabahtan beri konuşuyorum polis abi.
Hadi hadi hızlı yapın şu işinizi, hızlı yapın. Ulan ya başımıza gelene bak ya.
Tamam, Efekan'la Alperen gittiler. Tamam gidebiliriz biz de. Usta kasayı aç kasayı.
Of, kırmızı ışık ya. Yanacak zamanı buldu. Bu kırmızı ışık da çok uzun sürüyor buradaki ya.
İşte ışıklara geldik. Efekan kanka üç dakikan var, hadi başlıyoruz.
Of of uykum var ya, uykum var. Şu iş bir bitsin de eve gidip uyuyayım.
Of, kaç dakika sürüyor şu kırmızı ışık ya.
Alperen hadi kanka şimdi. Çabuk ol çabuk ol, çok az vaktimiz var, hadi hadi.
Tamam tamam şimdi iniyorum, şimdi iniyorum.
Hadi Alperen hadi yapabilirsin.
Hop işte hazır, iniyorum kardeşim, iniyorum, merak etme sen, iniyorum. İnelim şöyle, inelim mi? İşte geldik. Ay, iğrenç kokuyor burası lan. Neyse hemen çıkayım şuradan yukarıya. Öf öf gerçekten leş gibi kokuyor. Tamam işte çıktım. Hemen şu arabanın lastiklerini indireyim. Hop tamam bu iniyor. Şimdi bunu indirelim. Şöyle toplayayım. Tamam tamam bu da iniyor.
Alperen Alperen hızlı ol biraz, hızlı ol. Şimdi yeşil ışık yanacak. Hadi hadi indir şunları da, indir şunları da hadi.
Tamam tamam bütün lastikleri deldim. Birazdan hepsi patlar hepsi.
Sonunda ışık yandı sonunda.
Oh be, sonunda geçebiliriz.
Eh, arabam bozuluyor lan, araba değişik gitmeye başladı.
İşte başlıyoruz. Birazdan arabanın lastikleri tamamen patlayacak.
Sağ salim şu paraları götürelim artık ya, götürelim.
Ee, anneciğim.
He, araba kaza yaptı, araba kaza yaptı.
Efekan, Alperen şimdi yükleyin paraları, yükleyin hadi hadi.
Çabuk çabuk, çok az vaktimiz var. Hadi hadi atın içeriye, atın içeriye hepsini atın. Hadi atın çocuklar, atın atın hızlı.
Bütün paralar tamam, hadi gidelim hadi.
Şoför, şoför iyi misin sen, iyi misin? Dur seni çıkaracağım şimdi, gel buraya, gel gel çıkaracağım seni.
İyiyim ben, iyiyim iyiyim. Hırsızlar paraları çalmışlar. Hırsızlar var, hırsızlar var.
İşte bu kadar. Helal lan size çocuklar. Helal olsun size, gelin hadi gelin.
Hayır, hepsi tuzakmış, soyuldu.
Bunlar nasıl hırsız, bizi ayakta uyuttular.
Kesin beni işten kovacaklar kesin.
Efekan oğlum şaka maka biz bankayı soyduk lan, yüz milyon dolar para çaldık oğlum.
Vallahi soyduk oğlum, vallahi soyduk. Ama asıl işimiz bu değil. Birazdan Kerem komiser gelir. Bunların ikisini hapse yollayacağız.
Aha eve de geldiğimize göre sizin de sonunuz geldi hırsız ailesi. Girin bakalım içeriye, girin girin. Kanka ben söyleyeceğim ben.
Başardık lan, başardık.
Evet başardık, hep beraber başardık.
Şu paralara bakın. Burada kaç para var biliyorsunuz mu siz?
Biliyoruz yüz milyon dolar.
Bu paralarla neler yapacağız neler.
Artık çok zenginiz çok.
Alperen sen mi söylemek istersin ben mi söyleyeyim?
Boş ver kanka sen söyle.
Yok yok vallahi sen söyle sen söyle.
Ne söyleyeceksiniz lan? Heyecanlandım bak şimdi.
Durun şimdi durun, boş verin bir şey söylemeyi. Paraları bölüşeceğiz önce. Yüzde doksanı bizim, yüzde onu da sizin.
Şuna bak sen şuna bak. Bütün işi biz yapmışız, bize yüzde on veriyorsun he.
Siz daha çaylaksınız o yüzden.
O zaman ben size sürprizimizi söylüyorum.
Bu paralarla ne yapacaksınız şimdi?
Vallahi ben güzel bir tatile çıkacağım.
Ben de bu işleri bırakacağım artık, tatile çıkacağım.
O zaman biz sizi güzel bir tatile gönderelim.
Ömür boyu hapis tatili sizin için çok güzel olur çok.
He? Ne diyorsunuz lan siz?
Diyoruz ki evin etrafı sarıldı. Suçüstü yakalandınız.
Enayiler sizi. Bizi Kerem komiser yolladı. Bizim hırsızlık yapacağımızı düşünmüş müydünüz gerçekten?
O zaman kapıdaki polislere bir merhaba diyelim.
Etrafınız sarıldı hırsız ailesi. Dışarıya çıkın bence. Bizi hiç aşağı indirmeyin. Çok yorgunuz. Hı, tuzak kurmuşlar bize.
Aynen öyle. Hadi beraber dışarıya çıkalım. Arkadaşlar o zaman biz bunları polise teslim edeceğiz.
Siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Böyle videoların devamı için bildirimleri de açın.
Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Yürü lan yürü kaçalım.
Dışarıda yüz tane polis var oğlum. Nereye kaçıyorsun sen? Neyse arkadaşlar o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.